Levent'le yol hikayesinde Amasya Ayrancı köyünde, bizim köyde hava güzel, güneşli bugün. Karşıdaki dağ da Akdağ. İlk karımız yağdı. Köyde pek kimse de kalmamış. Herkes çarşıya, modernize olduk ya. Şehre. Bugün de pazar yürüyüşü yapalım dedim. Ayrancı tatil köyünde. Yavuz abinin misali. Ayrancı tatil köyü diyor. Şimdi bir de eskiden okuduğumuz ilkokula gidelim bakalım köyde. Köyde ilkokul kalmadı. Kapandı, gitti her taraf, köyler boşaldı. Köy arkamda kaldı. İlkokulda biraz dışarıdaydı o zamanlar. Küçükken yolu yürümek ne kadar uzun gelirdi ya. Ne kadar uzun bir yol derdik buraya. Okul harabeye dönmüş tabi. Taşımalı eğitime geçince. Bizim köy yeşillik. Her yer sulak, su bol. 5 metreden anında su çıkar burada. Bir de içilebilir su. Her evin önünde tulumba var, dinamo var. Burada Atatürk'ün büstü vardı. Vay anasını ya.
Nasıl yürüyor? Ha, anam avradını satayım ya. Bak. Cumhuriyet tarihini var ya. Neyse ben karşı.